Bir narsisti öfkelendirmek, üzmek veya ona laf yetiştirmek kolaydır. Peki ya onu tamamen etkisiz hale getiren, tüm gücünü elinden alan ve onu zihninizde bir hiçliğe dönüştüren o tek ve en güçlü davranış nedir? Cevap, başlıkta vaat ettiğim gibi. Onu tamamen ve mutlak bir şekilde yok saymak. Doğru videodasınız ama bu videoda size sadece onu yok sayın demeyeceğim. Bu, sığ bir tavsiye olurdu. Bu 2 saatlik derinlemesine analizin sonunda, neden yok saymanın onun psikolojik işletim sistemini çökerten bir virüs gibi olduğunu tüm detaylarıyla anlayacaksınız. Onun panik, öfke ve yalvarma dolu tüm tepkilerini birer birer nasıl öngöreceğinizi öğreneceksiniz. Ve en önemlisi, bu sarsılmaz yok sayma gücünü hangi ruhsal ve pratik adımlarla inşa edeceğinize dair net bir yol haritasına sahip olacaksınız. Bu, bir intikam kılavuzu değil, bu, sizin nihai özgürlük manifestonuz olacak. Bu aydınlatıcı yolculukta 6 ana durağımız olacak. 1. Yok saymanın anatomisi. Yok saymak ile sıfır temas veya narsistlerin kullandığı sessiz muamele arasındaki hayati farkı ortaya koyacağız. Neden birinin zehirli bir taktik, diğerinin ise nihai bir özgürlük eylemi olduğunu göreceğiz. 2. Narsistin kabus senaryosu. Yok sayılmanın, bir narsistin zihninde nasıl bir varoluşsal krize, yani bir psikolojik ölüme yol açtığını tüm çıplaklığıyla analiz edeceğiz. 3. Çöküşün 5 aşaması. Siz onu yok saydığınızda, onun hangi 5 öngörülebilir evreden geçeceğini, inkar, yalvarma, öfke, karalama ve yeni arayış aşamalarını tüm detaylarıyla ve gerçek hayattan örneklerle işleyeceğiz. 4. Sizin en büyük sınavınız. Bu süreçte karşılaşacağınız içsel tuzakları, yani suçluluk, korku ve travma bağının o yorucu fısıltılarını nasıl susturacağınızı konuşacağız. 5. Manevi zırh, tevhid ve izzet. Bu sarsılmaz gücün kaynağının kendi nefsimizden değil, Allah'a olan teslimiyetimizden, yani tevhidden ve onun bize verdiği onurdan, yani izzetten nasıl geldiğini ruhsal bir derinlikle kavrayacağız ve 6 uygulama rehberi yok sayma sanatı. Bu gücü hayatınıza geçirmek için atmanız gereken somut, pratik ve ruhsal adımları bir bir ele alacağız. Hazırsanız, zihninizdeki o en ağır yükü sonsuza dek kaldırmaya başlayalım. Bu yolculuğa başlamadan önce en temel kavramları doğru bir şekilde anlamamız gerekiyor.
Çünkü şeytan ayrıntıda gizlidir. Birçok insan, yok saymayı narsistin kullandığı zehirli sessiz muamele ile karıştırır. Bu, ölümcül bir hatadır. Gelin, bu üç kavram arasındaki devasa farkı netleştirelim. Öncelikle, sessiz muamele. Bu, bir narsistin silahıdır. Amaç, karşı tarafı cezalandırmak, kontrol etmek ve ondan bir tepki koparmaktır. Narsist sessiz kaldığında, içi öfke ve beklentiyle doludur. Gözü kulağı sizdedir. Acı çekiyor mu, yalvaracak mı, ne zaman gardı düşecek diye bekler. Bu, aktif bir savaştır, enerjisi, öfke ve güç arzusudur. İkincisi, sıfır temas, yani no contact. Bu, bir korunma eylemidir. Bu, sizin kalkanınızdır. Amacı zehirli kaynağı yani narsisti hayatınızdan tamamen kesmektir. Onu engellemek, telefon numarasını silmek, sosyal medyadan çıkarmak. Bu, bir alkoliğin alkolü bırakması gibidir. İyileşmek için zehri almayı durdurmak zorundasınız. Bu, pasif bir eylem değil, aktif bir korunma kararıdır. Enerjisi, savunma ve hayatta kalma mücadelesidir. Bu, özgürlüğe giden yoldaki ilk ve zorunlu adımdır. Ve son olarak, bizim bu videoda ulaşmayı hedeflediğimiz o yüce mertebe, gerçek yok saymak yani kayıtsızlık. Bu, bir eylem değil, bir sonuçtur. Bu, sıfır teması uyguladıktan ve içsel şifa yolculuğunuzda ilerledikten sonra ulaştığınız nihai huzur durumudur. Bu, kalenin kendisidir. Amaç, artık bir amaç olmamasıdır. Çünkü narsist, sizin için bir faktör olmaktan çıkmıştır. Enerjisi nötrdür. Ne sevgi, ne nefret, sadece boş bir küme. Onun ne yaptığı, ne söylediği, kiminle olduğu, sizin duygu dünyanızda artık bir karşılık bulmaz. Bu, savaşın bitmesidir. Çünkü sizin için ortada bir düşman kalmamıştır. Peki, bu nötr durum, bu mutlak kayıtsızlık, bir narsisti neden bu kadar derinden sarsar? Neden öfkenizden veya nefretinizden bile daha yıkıcıdır? İşte üç temel sebep. Birincisi, besin kaynağını kökünden keser. Hatırlayın, narsist ilgiyle beslenir. Sizin sevginiz, hayranlığınız ona kendini harika hissettiren gurme bir yemektir. Ama sadece bu değil. Sizin öfkeniz, tartışmalarınız, hatta gözyaşlarınız bile onun için bir besindir. Çünkü tüm bunlar, onun sizin üzerinizde bir etkisi olduğunu, sizin dünyanızda önemli bir yer kapladığını kanıtlar. Ondan nefret etmeniz bile, benden o kadar nefret ediyor ki, demek ki onu çok derinden etkilemişim diye düşünerek egosunu tatmin eder. Gerçek kayıtsızlık ise bu besin musluklarının hepsini aynı anda kökünden kapatır. Onu mutlak bir açlığa mahkum eder.
Bu, onun varoluşsal enerjisini kesmektir. İkincisi, kontrol mekanizmasını bozmak. Narsist, sizin duygusal tepkileriniz üzerinden sizi yönetir. Sizi bir kukla gibi oynatır. Sizi kızdırarak hata yapmanızı sağlar. Sizi üzdürerek size kendini acındırır. Sizi kıskandırarak sizi tekrar oyunun içine çeker. Duygusal düğmelerinize basarak sizi kontrol eder. Ama siz kayıtsız kaldığınızda basacak hiçbir düğme bulamaz. Öfkelenmezsiniz, üzülmezsiniz, merak etmezsiniz, cevap vermezsiniz. Onun yaptığı tüm o manipülatif hamleler, sesin yayılmadığı uzay boşluğuna atılmış bir çığlık gibi etkisiz kalır. Bu, satrançta rakibinizin tüm taşlarını bir anda tahtadan silmesi gibidir. Oynayacak bir hamlesi kalmaz, oyun biter ve oyunu bitiren siz olursunuz. Üçüncüsü ve en önemlisi, aynayı kırmak. Bu en derin olanıdır. Narsist, kim olduğunu anlamak için size bakar. Sizin gözleriniz onun aynasıdır. Siz ona hayran oldukça o harikadır. Siz ondan korktukça o güçlüdür. Siz onun için ağladıkça o etkilidir. Ama siz ona kayıtsız kaldığınızda o ayna artık hiçbir şey yansıtmaz. Hatta ayna orada bile değildir. Siz onun için var olmadığınızda o da sizin gözünüzde var olamaz. Bu narsistik egonun en korktuğu şeydir. Bu onun için psikolojik bir ölümdür. Zihninde şu cümle yankılanır. Ben o kadar önemsizim ki, benden sonra hayatına devam etti ve beni zerre kadar umursamıyor. Bu düşünce, onun sahte kimliğinin temelini dinamitlemektir. Ve bu, onun kaldırabileceği bir yük değildir. İşte bu yüzden nefret bir bağdır. Ama kayıtsızlık, bağın kendisini yok etmektir. Nefret, sen benim düşmanımsın demektir. Kayıtsızlık ise, sen benim için hiç kimsesin demektir. Şimdi, siz bu sarsılmaz kayıtsızlık kalesine çekildiğinizde, narsist nasıl tepkiler verir? Gelin, onun çöküş haritasını adım adım inceleyelim. Burası çok kritik. Lütfen bu bölümü çok dikkatli dinleyin. Çünkü narsistin bu aşamalardaki hamlelerini bilmek, sizi tekrar tuzağa düşmekten koruyacak en büyük zırhınızdır. Şunu aklınızdan asla çıkarmayın. Narsist size yaptıklarına değil, kaybettiği kontrole pişman olur. Hissettiği şey, en sevdiği oyuncağı elinden alınmış, bencil bir çocuğun öfkesi ve hüsranıdır. Sizin mutlak kayıtsızlığınız karşısında genellikle tahmin edilebilir 5 evreden geçer. Aşama 1, İnkar ve test. İlk 1-2 hafta.
İlk başta sizin gerçekten gittiğinize ve kayıtsız olduğunuza inanamaz. Bu onun evreninde imkansız bir şeydir. Kendi kendine, bu imkansız, o bensiz yapamaz. Bu onun yeni bir oyunu. Sadece dikkat çekmeye çalışıyor. Birkaç güne, en geç bir haftaya arayacak ya da mesaj atacak diye düşünür. Kendini buna inandırır. Bu evrede gardınızı düşürmek için küçük, masum görünümlü testler yapar. Sadece nabız yoklar, tepki verip vermediğinizi ölçer. Mesela, gece yarısı yanlışlıkla aramış gibi yapıp hemen kapatabilir. Bu senin miydi, bende kalmış gibi alakasız bir bahaneyle mesaj atabilir. Ortak bir arkadaşınızın hikayesine sizin de göreceğinizi bilerek bir yorum yapabilir. Alakasız bir konuda sanki fikrinize ihtiyaç duyuyormuş gibi bir soru sorabilir. Şu marka telefonu kullanıyordun, memnun muydun gibi. Bunların hepsi birer oltadır. Amacı sizden en ufak bir tepki kırıntısı koparmaktır. Olumlu ya da olumsuz fark etmez. Aşama 2. Panik ve hoovering, süpürge taktikleri. Birinci aydan itibaren. Siz bu testlere tepki vermeyip sessizliğinizi ve kayıtsızlığınızı sürdürdüğünüzde içinde bir alarm zili çalmaya başlar. Gerçekten gittiğinizi, kontrolü kaybettiğini ve besin kaynağının kesildiğini anlar. İşte bu noktada panik başlar ve sizi tekrar girdabın içine çekmek için o meşhur Hoover, yani elektrik süpürgesi taktiklerini devreye sokar. Bu taktikler çok çeşitlidir ve sizin zayıf noktalarınıza göre özel olarak tasarlanır. Ani gelen abartılı özürler. Daha önce asla kabul etmediği hataları için aniden, ben bir aptalım, senin değerini bilemedim, sensiz bir hiçim, ne olur beni affet gibi cümleler kurar. İnanmayın. Bu ezberlenmiş bir senaryodur. Geleceğe dair sahte vaatler. Bu sefer her şey farklı olacak, söz veriyorum değişeceğim, terapiye başlayacağım, o istediğin evi tutacağız, evleneceğiz gibi daha önce hiç yerine getirmediği vaatleri tekrar sunar. Acındırma ve mağdur rolü, sizin merhamet duygunuzu sömürmeye çalışır. Sensiz çok kötüyüm, hasta oldum, işimi kaybediyorum, hayatım mahvoldu, kimsem yok gibi cümlelerle sizi kurtarıcı rolüne sokmaya çalışır. Nostalji, tuzağı, zihninizdeki olumsuz anıları silip sahte bir güzel günler illüzyonu yaratmaya çalışır. Size ilk tanıştığınız günü, en güzel anılarınızı, dinlediğiniz o özel şarkıyı hatırlatan mesajlar atar. Bizim şarkımız çaldı az önce, aklıma geldin, tuzağına dikkat edin.
Kıskandırma. Bu en sinsi olanlardan biridir. Sizi kıskandırmak için yeni biriyleymiş gibi imalar yapar veya bariz paylaşımlarda bulunur. Amacı, sizin içinizde bir rekabet duygusu uyandırıp, o benim onu kimseye kaptırmam demenizi sağlamaktır. Üçüncü kişileri kullanma, ortak arkadaşlarınızı veya ailenizi araya sokarak size ulaşmaya çalışır. Seni çok merak ediyor, çok üzgün gibi mesajlar gönderir. Bu taktiklerin hepsi sahtedir. Hepsi birer manipülasyondur. Tek bir amacı vardır. Sizden bir duygu kırıntısı koparmak ve sizi tekrar denkleme dahil etmek. Aşama 3: Narsistik öfke. Hoovering taktikleri de işe yaramadığında, sizin o sarsılmaz kayıtsızlık duvarınıza çarpıp geri döndüğünde, işte o an narsistin maskesi tamamen düşer, kontrolü tamamen kaybettiğini ve sizin gerçekten ama gerçekten gittiğinizi anladığında, içindeki o ilkel kontrolsüz öfke patlar. Bu, basit bir sinirlenme değildir. Bu, narsistik öfkedir. Size karşı inanılmaz bir kin ve nefret duymaya başlar. Çünkü siz, onun kurduğu evrenin kurallarını yıktınız. Siz, onun büyüklüğünü reddettiniz. Onun kontrolüne baş kaldırdınız ve ona en büyük yarayı, yani önemsizlik hissini yaşattınız. Bu öfke, sizi cezalandırma, size zarar verme, sizi yok etme arzusuna dönüşebilir. Tehditler, ağır hakaretler, küfürler, psikolojik baskı bu evrede zirveye çıkar. Mesajları, senin değerini bilemedimden, sen zaten beş para etmez birisine döner. Aşama 4, karalama kampanyası, son çare. Sizi geri kazanamayacağını ve öfkesinin de sizi etkilemediğini anladığında, son ve en acımasız silahını kullanır. İtibarınızı yok etmek. Sizi başkalarının gözünde küçük düşürmeye çalışır. Ortak arkadaşlarınıza, ailenize, hatta iş çevrenize sizin hakkınızda yalanlar söyler. Sizi dengesiz, sadakatsiz, akıl hastası veya kötü niyetli olarak lanse eder. İlişkide yaşanan her sorunu sizin üzerinize yıkar ve kendini mağdur olarak konumlandırır. Ben ona çok iyi davrandım ama o bana bunları yaptı, anlatısını yayar. Amacı, kendi anlatısını korumak, ayrılığın suçlusu olarak sizi ilan etmek ve kendi egosunu bu şekilde tamir etmektir. Bu sizin için çok acı verici olabilir ama unutmayın. Bu onun ne kadar zayıf, ne kadar aciz ve ne kadar çaresiz olduğunun en büyük kanıtıdır. Aşama 5, acil yeni kaynak arayışı ve göz hapsi. Sonunda, sizden bir tepki alamayacağını anladığında, varoluşsal açlığını daha fazla sürdüremez. Enerjisini daha fazla boşa harcamamak için, acilen panik içinde yeni bir besin kaynağı bulmaya yönelir. Bu genellikle çok hızlı olur ve sizi şoke edebilir.
Beni ne çabuk unuttu diye düşünebilirsiniz. Sizi unutmadı, unutamaz. Narsist eski kaynaklarını asla tamamen silmez. Yeni birini bulduğunda bile bir gözü daima sizin üzerinizde olur. Sahte sosyal medya hesaplarından sizi takip eder, ortak arkadaşlardan haber almaya çalışır, bir şekilde hayatınızda ne olup bittiğini öğrenmeye devam eder. Neden mi? Çünkü onun zihin dünyasında siz onun kayıp mülküsünüz ve bir gün o mülkü geri alma ihtimalini her zaman bir kenarda, bir yedek plan olarak tutar. İşte bu 5 evreyi bilmek sizin en büyük gücünüzdür. Onun hangi hamleyi neden yaptığını anladığınızda artık onun oyuncağı değil, oyunun kurallarını bilen bir gözlemci olursunuz. Peki bu süreçte kendi içimizde yaşayacağımız fırtınalarla nasıl başa çıkacağız? Şimdi odağı ondan alıp kendimize çevirme zamanı. Narsistin tepkilerini anlamak işin bir boyutu ama asıl savaş, kendi zihnimizde ve kalbimizde verdiğimiz savaştır. Bu yolda ilerlerken karşınıza çıkacak 4 büyük içsel tuzak vardır. Bunları tanımak, tuzağa düşmenizi engeller. Birincisi, suçluluk hissi. Sessizliğiniz uzadıkça içinizden bir ses, acaba çok mu acımasızım? Ona bunu yapmaya hakkım var mı? Sonuçta o da bir insan demeye başlayabilir. Bu hissi yaşamanız çok normal. Çünkü siz empati yeteneği olan bir insansınız. Ama unutmayın, bu his sizin kendi vicdanınızdan çok, onun yıllarca size ektiği zehirli tohumlardan kaynaklanır. O, size sürekli olarak her şeyin sizin suçunuz olduğunu hissettirdi. Sınır koyduğunuzda sizi bencil olmakla suçladı. Şimdi siz en büyük sınırı koyduğunuzda bu programlanmış suçluluk hissi devreye giriyor. Kendinize şunu hatırlatın. Kendini korumak, ruh sağlığını muhafaza etmek, zulme dur demek bencillik değil, en temel hakkınız ve sorumluluğunuzdur. İkincisi, korku. Özellikle narsistik öfke aşamasında korku hissetmeniz doğaldır. Ya bana veya sevdiklerime zarar verirse, ya iş yerime gelirse, ya bu tehditlerini gerçekleştirirse gibi korkular zihninizi meşgul edebilir. Şunu bilin, çoğu narsistin öfkesi gürültülü ama boştur. Asıl amaçları sizi korkutarak kontrolü yeniden ele geçirmektir. Ancak tehditleri asla hafife almayın. Eğer fiziksel güvenliğinizden endişe ediyorsanız, durumu güvendiğiniz insanlarla paylaşmaktan ve gerekirse yasal yollara başvurmaktan asla çekinmeyin. Korku sizi pasifleştirmesin, önlem almanızı sağlayan bir uyarı sistemi olsun. Üçüncüsü, travma bağı ve özlem. Bu, en sinsi tuzaktır.
Zaman geçtikçe insan beyni travmatik anıları unutmaya, güzel anıları ise romantize etmeye meyillidir. Zihniniz size, ama ne kadar da komikti, İlk tanıştığımız gün ne kadar da güzeldi, aslında iyi bir kalbi var gibi fısıltılarla oyun oynamaya başlayacaktır. Buna travma bağı denir. Bu, bir celladına aşık olma halidir. Bu tuzağa düşmemek için, daha sonra uygulama bölümünde detaylandıracağımız gerçeklik defteri en güçlü silahınız olacaktır. Unutmayın, birkaç güzel an, sistematik bir psikolojik şiddeti asla haklı çıkarmaz. Dördüncüsü, toplumsal baskı yani uçan maymunlar. Narsistin sizi geri çekmek için kullandığı ortak arkadaşlarınız veya aileniz, iyi niyetle de olsa size baskı yapabilir. Bir şans daha ver, o kadar da kötü biri değil, abartıyorsun, yuvanı yıkma, seni çok seviyor, çok pişman gibi telkinlerde bulunabilirler. Bu kişilere durumu tüm detaylarıyla anlatmak zorunda değilsiniz. Nazik ama kararlı bir şekilde, bu benim kişisel kararım ve buna saygı duymanızı rica ediyorum. Bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum diyerek sınırınızı çizin. Unutmayın, bu sizin hayatınız ve sizin huzurunuz. Kimsenin sizi size zarar veren bir duruma geri döndürmeye hakkı yok. Bu içsel sınavları anladığımıza göre, peki bu sarsılmaz gücü, bu kayıtsızlık kalesini hangi temel üzerine inşa edeceğiz? Şimdi, psikolojinin sınırlarını aşıp ruhumuzun derinliklerine inme vakti geldi. Şimdiye kadar anlattığımız gerçek kayıtsızlık, kendi iradenizle dişinizi sıkarak yapabileceğiniz bir şey gibi görünebilir. Ama bunu yaşamış olanlar bilir ki, bu hiç kolay değildir. Kalbiniz acırken, zihniniz onunla doluyken, kayıtsız olmak imkansız gibi gelir. İşte bu noktada, bu gücün kaynağının kendi zayıf nefsimizden değil, çok daha yüce bir yerden gelmesi gerektiğini anlarız. Bu kayıtsızlık, nefsinizden gelen bir kibir değil, kalbinizden gelen bir teslimiyettir. Tevhid eylemi olarak yok saymak, İslam'ın temel direği olan tevhid, la ilahe illallah'tır. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Bu sadece dille söylenen bir söz değildir. Bu, kalple tasdik edilen bir hayat nizamıdır. Peki bunun konumuzla ne ilgisi var? Çok ilgisi var. Bir narsisti hayatınızın merkezine koyduğunuzda, mutluluğunuzu onun iki dudağının arasına hapsettiğinizde, değerinizi onun onayına veya eleştirisine bağladığınızda, farkında olmadan kalbinizde onu bir ilah konumuna yükseltirsiniz. Onu size değer verecek, sizi mutlu edecek, sizi tamamlayacak bir kurtarıcı gibi görürsünüz.
Bu, kalpte işlenen bir sevgi şirkidir. Gerçek kayıtsızlık, işte bu sahte ilahı, bu putu kalpten söküp atma eylemidir. Bu, merkeze yeniden olması gerekeni, yani Allah'ı koymaktır. Değerinizin, huzurunuzun, sevginizin ve güvenliğinizin tek kaynağının O olduğunu idrak etmektir. Kalbinizi bir insana değil, Allah'a teslim ettiğinizde, o insanın gitmesi ya da kalması sizin değerinizi artık etkileyemez. Çünkü değerinizin kaynağı artık fani ve kusurlu bir insanda değil, baki olan Rabbinizdedir. Bu, en büyük tevhid eylemlerinden biridir. İzzet ve kibir farkı. Narsistin tüm eylemleri, şeytanın da en büyük günahı olan kibirden kaynaklanır. Ben ondan daha hayırlıyım düşüncesi. Sizin gerçek kayıtsızlığınız ise asla bir kibir olmamalıdır. Bu, izzetten kaynaklanmalıdır. İzzet Allah'ın kuluna verdiği onur, şeref ve değerdir. Kibir, ben ondan üstünüm demektir. İzzet ise, benim değerim ona bağlı değil. Benim değerim, beni en güzel surette yaratan, bana ruhundan üfleyen Rabbimin katındadır demektir. Kibir, başkasını aşağılar. İzzet, kendi sınırını ve değerini korur. Sizin bu kayıtsızlığınız, bir üstünlük taslama değil, Allah'ın size emanet ettiği izzetinize sahip çıkma eylemidir. İmtihan sırrı ve Allah'ın isimlerinin tecellisi. Şimdi gelelim o milyon dolarlık soruya. Neden ben bunu hak edecek ne yaptım? Bu acı verici deneyim bir ceza değil, hikmetle bakıldığında sizin için katman katman bir imtihandır. Bu imtihanı anladığımızda artık bir kurban değil, ruhsal olarak tekamül eden bir öğrenci oluruz. Ve bu imtihanda Allah'ın bazı isimleri sizin için birer sığınak, birer şifa kaynağı olur. Kalbiniz kırıldığında O'nun El-Cebbar ismine sığının. O, kırıkları onaran, eksikleri tamamlayan, her şeyi düzene koyandır. Kendinizi yalnız ve çaresiz hissettiğinizde O'nun El-Veli ismine sığının. O, dost ve yardımcı olandır. Bu yolda sizin en sadık dostunuz O'dur. Zalimin gücü karşısında ezildiğinizi hissettiğinizde, O'nun El-Kahhar ismine sığının. O, her şeye galip gelen, zalimleri kahredendir. Narsistin gücünü sizin üzerinizde etkisiz kılan O'dur. Bu manevi zırhı kuşandığımızda artık kendi gücümüzle değil, O'nun sonsuz gücüyle ayakta dururuz. Peki bu gücü, bu teoriyi pratiğe nasıl dökeceğiz? Bilmek, yapabilmek değildir.
Şimdi, bu derin bilgileri günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz somut ve ruhsal adımlara dökelim. Gerçek kayıtsızlık kalesini inşa etmenin 5 temel direği vardır. Adım 1, dijital ve fiziksel kale, sıfır temas. Bu bir seçenek değildir, bu bir zorunluluktur. Onu telefonunuzdan, tüm sosyal medya hesaplarınızdan, her yerden engelleyin, numarasını silin, ortak arkadaşlardan onunla ilgili haber almayı bilinçli olarak bırakın. Bu, zehir alımını tamamen kesmektir. Unutmayın, zehir vücuttan atılmadan şifa başlamaz. Adım 2. Acımasız dürüstlük, gerçeklik defteri. Zihninizin size oyun oynamasına izin vermeyin. Bir defter alın ve yaşadığınız her kötü anıyı, duyduğunuz her yalanı, maruz kaldığınız her aşağılamayı, her saygısızlığı size nasıl hissettirdiğini tek tek yazın. Ne zaman zihniniz ama güzel günler de vardı diye vesvese vermeye başlarsa, o defteri açıp okuyun. Bu, şeytanın ve nefsinizin fısıltılarına karşı sizin en güçlü zırhınız olacaktır. İllüzyonu yıkın ve gerçeğe sarılın. Adım 3. Büyük yöneliş, dua kalkanı. Odağı ondan alıp Yaradan'a çevirin. Onun ne yaptığını, kiminle olduğunu düşünmek için harcadığınız o değerli enerjiyi seccadeye yönlendirin. Ellerinizi açın ve tüm samimiyetinizle dua edin. Ya Rabbi, kalbimdeki onun sevgisini, etkisini, izlerini tamamen söküp al. Onun bıraktığı bu boşluğu kendi sevginle, nurunla, sekinetinle doldur. Ya Şafi, ey şifa veren, ruhumdaki bu derin yaraları iyileştir. Ya Veli, ey dost olan, bu yolda benim dostum ve yardımcım sen ol. Unutmayın, dua, müminin silahıdır. Adım 4. İlahi ayna, değeri doğru yerde aramak. Artık değerinizi bir narsistin size verdiği geçici puanlarda veya yaptığı acımasız eleştirilerde aramaktan vazgeçin. Onun kırdığı ayna, sahte bir aynaydı. Şimdi ilahi aynaya bakın. Değerinizi Allah'ın sizi ahseni takvim, yani en güzel surette yaratmasında arayın. Değeriniz, Rabbinizin size kendi ruhundan üflemesiyle sabittir. Siz, Allah katında değerlisiniz. Ve bu, hiçbir insanın onayı veya reddiyle değişmeyecek olan mutlak bir gerçektir. Adım 5. Yeniden doğuş, hayatı anlamla doldurmak. Ve son olarak, Onun bıraktığı o devasa boşluğu sizi Allah'a yaklaştıracak, size kendinizi iyi hissettirecek anlamlı eylemlerle doldurun. Doğa, boşluk kabul etmez. Yeni bir hobi edinin, yarım bıraktığınız eğitiminize devam edin, spor yapmaya başlayın. Kur'an okumayı ve anlamını öğrenmeye başlayın. Size iyi gelen, size değer veren, Allah'ı hatırlatan yeni insanlarla, yeni arkadaşlıklarla çevrenizi donatın. Hayatınızı yeniden, tuğla tuğla, anlamla inşa edin. Gördüğünüz gibi, narsisti çileden çıkaran yok sayma eylemi, ona yönelik bir saldırı değil, kendinize ve Rabbinize verdiğiniz bir sadakat yeminidir. Sizin gerçek zaferiniz, onun ne hissettiğiyle zerre kadar ilgilenmediğiniz an başlar. O an, zincirlerin kırıldığı, ruhun özgürleştiği andır. Yaşadığınız her şey, sizi daha bilge, daha güçlü ve Rabbinize daha yakın bir insan yapmak içindi. Artık kurban değilsiniz. Artık gücün sahibisiniz. Eğer siz de bugünden itibaren zihninizde ve kalbinizde ona ayırdığınız o yeri tamamen boşaltmaya ve sen benim dünyamda artık mevcut değilsin demeye kararlıysanız, bu kararlılığımızı bir mühür gibi kalbimize basmak için yorumlar bölümüne büyük harflerle artık yoksun yazın. Bu, hem kendimize hem de evrene gönderdiğimiz güçlü bir mesaj olsun. Bu videonun şifa arayan birine ulaşmasına vesile olmak isterseniz, lütfen onunla paylaşın. Beğen butonuna basarak ve bu özgürlük yolculuğunda birlikte yürümeye devam etmek için kanala abone olarak bu mesajın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olun. Unutmayın, sizin huzurunuz her şeyden değerli. Selametle kalın.